Herkese merhaba arkadaşlar. Mukadder, Metin'in sağlıklı olmadığını ve şirketi yönetmesinin doğru olmadığını Cihan'a söyledi. Bu sözlerle birlikte artık Mukadder, Metin ile Cihan'ı birbirine düşman edecek kararlar almaya başladı. Maalesef nefret tohumları tek tek ekiliyor. Metin'in sinirli tavırları, konuşurken ellerinin titremesi herkesi korkuttu. Özellikle Mukadderler hakkında konuşurken kontrolünü tamamen kaybetti. Cihan ise artık Metin'in şirketi yönetecek kadar sağlıklı olmadığını düşünmeye başlayacak. Hançer, Mukadder'in isteği üzerine akşam yemeği için konağa gelecek. Cihan, Hançer'in Mukadder'le iyi geçinmeye çalıştığını gördüğünde mutlu olacak. Gerçekten de Cihan ve Hançer çok mutlu. Aşıklar. Hançer ve Cihan için yorumlara binlerce kalp emojisi bırakmayı unutmayın lütfen. Bu arada Cihan, Metin'in 8 yıl boyunca kaldığı hastaneyi buldu. Metin'in yıllarca acı çektiğini düşünecek ve çok üzülecek. Ama Metin geri döndüğünde herkesten intikam almak için dönmüş. Sıla, Metin'in öfkesini görünce endişelenecek. Metin annesi tarafından bir canavara dönüştürüldüğünü söyledi. Ve maalesef artık herkesi yakıp yıkmayı planlıyor. Canı yandıkça herkesin canını yakmaya kararlı. Ama Metin kendisine kötülük yapan sadece Mukadder ve Nusret'ten hesap sorsun. Cihan'a ya da Sinem'e asla zarar vermesin. Benim gibi düşünenler beğeni butonuna basarak destek olmayı unutmasın. Metin, Sinem tarafından reddedildiği için öfkeliydi. Aslında Sinem'in evleneceğini zaten biliyordu. Ama öfkesini kontrol edemedi. Sinem'in evleneceği adamı ve ailesini konağa davet etti. Metin'in aklında bir şüphe vardı. Sinem'in kalbinde başka biri olabileceğini düşündü. Bu yüzden Sinem ile bu adam arasında bir şey olup olmadığını anlamaya çalışacak. Ama Sinem'in davranışlarını izledikçe onun bu konuda masum olduğunu fark edecek. Zaten damat adayı da öyle yenilir yutulur bir tip değil. Kaba, sapa, saçma sapan bir adam. Mukadder ise Metin'den ciddi anlamda korkmaya başlayacak. Mukadder, Sinem'e onun sevgilisi olduğunu ve evden kaçmak üzere olduğunu zaten hatırlatmıştı. Şimdi de Sinem'i tehdit ediyor. Eğer Metin'le konuşursa tüm gerçekleri anlatacağını söylüyor. Metin artık gerçekleri öğrenmek istiyor. Kandırılamayacağını herkese göstermek istiyor. Cihan, Metin'in sağlığının bozulduğunu düşünerek onun şirketi yönetmesine izin vermeyecek. Bu durum, Metin ile Cihan arasında maalesef büyük bir rekabetin başlangıcı olacak. Umarım çok yakında Cihan, Mukadder'in Metin'e yaptıklarını öğrenir de aralarında bir düşmanlık yaşanmaz.